Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Annie oynayacağız. Ama daha önemli bir haberim var ve bu haberi sizlere vermekten gurur duyuyorum. Arkadaşlar, LoL Mobile'in yani Wild Rift'in Türkiye'ye çıkış tarihi resmi olarak belli oldu. 10 Aralık'ta herkes Google Play'e girip normal bir şekilde Wild Rift'i indirip MS'siz bir şekilde oynayacağız. Gerçekten çok uzun zamandır beklediğimiz bir haberdi bu. Sonunda da bu haber geldi. Ben de çok mutluyum. Sizler de çok mutlusunuzdur diye tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak. MS'siz bir şekilde oynamayı çok istiyordum. Bu haberi de cidden çok mutlulukla veriyorum. Çünkü hepimiz artık rahat rahat oynayabileceğiz. Tek başıma oynamayacağım. Annie birinci yeteneğiyle gördüğünüz gibi minyon kesince şu şöyle de onu yemem kötü oldu. Şöyle biz de onu çarptıralım. Tamam, güzel. Takastan çok kötü çıkmadık. Kanka orayı öyle yaptım da. Şöyle yaparsam seni keserim. Çok zorladın ama. Birinci yetenekli minyonları kesmeye çalışın. Çünkü her birinci yeteneğimizi attığımızda, yani minyon kesi şöyle göstereyim. O mana bize tekrar iade gösteremedim lan çok. <laughs> Orayı şey attık MS olduğundan dolayı. Bak şunu atayım. Gördüğünüz gibi hem bekleme süresi düşüyor hem de manam azalmıyor. Aynı manayla birlikte onu kesmiş oluyorum. Altta gördüğünüz gibi bak şu an etrafında böyle bir şey dönüyor. O ne biliyor musunuz? Bir dahaki yetenek kullandığımda rakibi stunlayacağım. Bu Annie'nin pasifi. Annie'nin pasifi 4 kere yetenek kullandıktan sonra bir sonraki yeteneğimizde rakibi stunlıyoruz. Yani şu an ben W'yu da atsam, Q'yu da atsam, rakibi stunlıyorum, ultimi de atsam. Bu yüzden kombomuz şöyle oluyor. Bunu dolduruyoruz. Bununla birlikte ultimizi atıyoruz. Ultiyi atınca rakip stunlıyor. Hemen tutuşturup W, Q atıyoruz. Zaten rakip ölmüş oluyor. Bunu da size göstereceğim. Yani rahat bir şekilde tek atabilen bir şampiyon. Bu E'yi basınca da bir kalkan geliyor. Büyü direnci zırh geliyor. Burada büyü direnci zırh geliyor mu? Tam bakmadım. Yalan olmasın. Kalkan geliyor. Tamam. Burada herhalde bizim saldırımız artıyor. Mesela bakın şöyle yapacağım bak. Yaklaşırsa, aa onu nasıl yedim? Stunladım. Gir buraya master. Keseriz. Tamam, ben çıktım. Çünkü ölebilirim. Hemen şuradan çıkalım. Az daha ölüyorduk. Burayı biraz daha zorlar mıyım? Zorlarım ya. Dur bakalım. Ultim geldi. Eğer yaklaşırsa ultiyi kafasına atıp dövebilirim. Umarım yaklaşır. Umarım yaklaşır. Keseriz bu arada. Hem de rahat keseriz. Aşağı gitti. Oo, bu kötü oldu işte.
Tutuştuğu da bıraktım. Komboyu gördünüz değil mi? Bu kadar basit bak. Çalıdaki combo da çok rahat oluyor. Çünkü rakip çalıda olduğumuzu bilmeyince ultiyi kafasına atıp rahat bir biçimde kesebiliyoruz. Bu oyun belli oldu. Şom ağzımı yine açmayayım ama rahat bir şekilde tek atacakmışız gibi. Luden bitti. Mis mis. Tibbers'ı görüyorsunuz. Bu arada Tibbers'ı da yönlendirebiliyoruz. Şöyle ultiye basıp kime saldıracağını seçebiliyoruz. Bunu seçmesek bile bizim saldırdığımız rakibe Tibbers saldırıyor. Tibbers'ın hasarı da azımsanmayacak kadar fazla. Yani az vuruyor diye düşünebiliriz ama fazla. Double buff'ım da var üstümde, hem mavi hem de... Gelir mi o buraya? O buraya gelmez. Hemen şöyle şöyle şuraları ittirelim hızlı hızlı. Yeteneklerimi de bol bol kullanıyorum. Zaten mavim var, red'im var. Daha ne isteyebilirim ki? Şuraya da bir totemimizi bırakalım. Şöyle yapsam, şöyle yapsam onu yer mi? Yemez. Hop, burayı hızlıca ittireceğim. Ona biraz düz vuruş yapmam lazım. Annie'nin düz vuruş mesafesi fazla. O yüzden uzaklara uzaklara vurabiliyoruz. Stunlayacağım onu, kesebilirim. Bir de Q. Hadi. Bu kadar basit. Ah.
The dragon has spawned. Ally slain. You are on a killing
Saldır buna kankam. Onu da ah be, adam Q'yu çok güzel attı. Stunlayamadım. Onu da keserdim. Eğer stun'ı kaçırmasaydım onu keserdim. Adam güzel dodge'ladı Q'suyla. Hemen buradan ikinci olarak şunumuzu alalım. O da bize bekleme süresi sağlıyor. Neyse, aradan Ahri'yi çıkartmış oldum. 3-1 duruma geldik. Sağlam sağlam. Şu E'yi ben bir tam okuyayım çünkü burada biraz değiştirmişler gibi. 3 saniye boyunca 132 damage enemies with attack shield. Ya rakibin bilmiyorum şimdi, İngilizcem tam şey olmadığı için düşürüyorum rakibin büyü direncini. Karar veremedim. Tatlı da bir hasar bıraktık oraya. Ultimi bekleyeceğim. Ultiyi beklemeden burada zorlamak istemiyorum. Saldır saldır, girerim. Keseriz lan. Aa, şeyim kaçtı. Stun'ım kaçtı. Ya stun'ımız varken rahat rahat oynayabiliriz ama stun kaçınca birazcık daha dikkatli oynamak gerekiyor. Tamam, stun'ları full kaçırdık. Patır kütür vurduk. Şöyle boş boş da yetenek kullanabiliriz. Çünkü rakibin yanına gittiğimiz zaman stun'ımız olursa çok güzel olur. Mesela şuraya ben bir totem koyayım. Bu arada Annie ile baskın da çok güzel atılır. Savaşırım gelirse. Bir deneyeceğim. Tutuştur da bıraktım. Tüm hasarımı üstüne verdim. Hadi Tibbers saldır oğlum. Saldır Tibbers.
<laughs> Yine öldük ama yapacak bir şey yok. Şuna bir daha vuralım. Oğlum tüm killer Master'a kalıyor. Master taşır bak. En çok ondan korkuyorum. Master taşır vallahi baba. Dikkatli olmam lazım. Bir daha Master'a ölmemem lazım. Ama bir çalıda yakaladığım an Master'ı teklerim. O yüzden çok da korkmama gerek yok. Ah ah, bir 10 Aralık çok hızlı bir şekilde gelse de 10 Aralık'ta şunu MS'siz şekilde oynasam.
Rampage. Ally slain.
Bu arada sınav haftamdayım. Like atmayı... Aha, şeyi söylemeyi unuttum lan. <laughs> Arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutmayın. Bir like ve bir yorum gerçekten bizim çok işimize yarar. Çünkü beni önerilenlere çıkartır. Oo, hasar tatlı. Tutmaz diye düşündüm, tutturduk.
Bottom turret is under attack.
Onu da vuralım. Bak gördünüz mü ne kadar kısa birinci yeteneğin bekleme süresi. Şunu bir Master'a doğru çekersem burada oynayabiliriz. Ahricim tek mi yedin kardeşim? Hadi savaşalım, hadi savaşalım. Hadi gel, hadi. Tamam. Gene Master mı geliyor? Gene Master mı geliyor? Aman abi, aman. Şunu alalım <laughs> derken onu nasıl kaçırdık lan onu? Şunu alalım. Ya Q ile minyon kesmesi kolay ya. Bayağı kolay. Hasarımız artınca bir de minyonlar da tek atmaya başlıyoruz. Sürekli olarak Q Q Q spamlayarak minyonları da rahat bir biçimde kesiyoruz. 10 Aralık'ta benim sınavlarım yeni bitmiş oluyor. Şimdi başladı. Zor vallahi zor arkadaşlar. Üniversite. Şunu atalım. Aşağıda çöküyorlar ona da. Hangisine kalsa o sıkıntı. Nasus da sıkıntılı, şampiyon Master'da. Oh, her yerden gene kill vermeye başladık. Şurayı bir hızlı şekilde ittirmek istiyorum. Blitzcrank'e nasıl 2'de 2 veriyoruz?
Bottom turret is under
Aklım almıyor, aklım.
Top turret is under attack.
Ha, buraya gelir mi o? Keşke gelse. Neyse o gelmezse ben giderim abi. Şimdi flash atayım mı, izleyin. Size bahsettiğim combo buydu. Şifasını attı ama şifası onu kurtarmayacak. Onun da flash'ını aldık. Free free free. Stunladım onu kesin. Ama stun yemedi o. <laughs> Arkadaşlar bu kadar ya. Bu kadar. Annie ile de birlikte çok rahat lig atlayabileceksiniz. Annie de hızlı lig atlayan, kolay, zor olmayan. Ya combo mantığını çözün yeter. Stun'ımız varken ultimizi adamın kafasına atıyoruz. Ultimiz bir de alan hasarı veriyor. Yani ilk attığımızda 2-3 kişi stunlayabiliyoruz.
Onu biraz daha dövsek keseriz ha. Tamam, ultim geldi. Kafasına vururum Varus yaklaşırsa. Tamam, Varus'a vuramıyorsam şu Blitzcrank bizi darlayıp duruyor. Şu Blitzcrank'i bir keselim. Öldük, yapacak bir şey yok. Ben Zhonya çıkacağım arkadaşlar. Şunu alalım.
Slain.
Bundan Zhonya çıkalım.
Ally slain.
Dur, nerede? Burada. Tek yemek istemiyorum. Şuradan da Rabadon'umuzu çıkalım. Gücümüze güç katalım. Son aldığımı iade edeceğim. Çünkü 50 gold sonra büyük sopamızı çıkabiliyoruz.
Destroyed.
Ejder alıyorlar. Bu biraz kötü oldu.
The enemy team has slain the
7-3-2 olduk lan, iyiyiz bayağı. Annie burada da güçlüymüş. Bir de harita falan biraz daha küçük olduğu için ultisinin alanı da çok yüksek. O da bize avantaj sağlıyor.
top turret is under attack.
Benim şu çalılara pusup buralardan bir yerlere oynamam lazım.
Turret is under attack.
Teşekkür ederim.
Turret lost.
Tutuştur da bıraktım da dur ben beni bu deneyim. Gel gel, Nasus'u bile kesiyoruz lan. Ne yaptın lan? Yasuo ne yaptın Yasuo? Tamam, stun'ım var şu an. Oradaki yemişleri ben yesem. Bana sal o yemişleri. Git Tibbers, git oğlum, git oralara saldır, git oğlum. Aferin oğlum, saldır oğlum, saldır.
You have been slain.
Aradan ben çekildim, hay var ya. Dojlayamıyorum MS'ten dolayı, hemen kaymıyor yana ya. Sen bu Blitzcrank şerefsizi beni bu oyun tilt etti, o beklesin, ona tek atacağım. Büyü direnci çıkmış mı o? Adam iyi çekiyor. Adamın her çektiği ölüyor ya. Yasuo ne yapıyorsun kanka? Yasuo ayrı ittiriyor sürekli, ittirsin. Aha onu da çekti, o da öldü.
Ally slain.
Vallahi karşıyı bu arada Blitzcrank taşıyor. Şimdi ben bir çılgınlık yapacağım.
Middle turret is
Güzel komboladık lan Blitzcrank. Şey Blitzcrank diyorum. Braum'la güzel komboladık. Ona da devam. Uy, hasara gel. Hasara gel.
You have slain an enemy.
Yine stunlayacağım. Bunu da stunladım.
Enemy turret destroyed.
Tibbers saldır oğlum Tibbers.
Enemy kill.
Bu arada Yasuo üstten ittirdiği için şunu bir hop bunu da keselim. Bu kadar basit. Oğlum Braum'la efsane komboladık biz ya. Tam ben stunladım, ulti attım, o stunladı. Çık çık çık, öleceksin kankam. Oy, Yasuo onu da kesti. İttir Yasuo, biz de burayı ittirelim. Gördüğünüz gibi bir TF ile oyunun kaderi değişebiliyor. O yüzden TF'lerde bu takım savaşları inanılmaz önemli LoL'de. Çok çok önemli.
On my way. Shut down.
Enemy turret destroyed.
Ultim geldi. Üzerime oynarlarsa girerim. Hatta şurada bir pusuya yatabilirim ya. Şu Ahri'yi keserim bu arada çok rahat.
Enemy slain. Shut down. Ally slain.
Ben şurada nasıl öldün lan? Master beni yaktın ölerek kardeşim. Şöyle bir oyalayacağım. Ne kadar oyalarsam o kadar iyi. Tamam.
Double kill.
Yapacak hiçbir şey yok.
Enemy killing spree.
Şuradan Morello'muzu da çıkalım. Nasus'a can çaldırmayız. 9-5 olduk. Sonradan fazla öldük. Braum öldü.
Ally slain.
Karşı Master 7-4 oldu. Braum bizle oynasa sadece ulti atsa çok güzel olacak da 0-5 oynuyor. Bir de o adamda %90 MS de yok. Bizim Yasuo kastı güzelce. Bizim Master'da da MS olmaması lazım ama 2-5 oynuyor kendisi. Dur dur, ben zorlamayacağım artık, geride oynamam lazım. Oyunun gitmesini istemiyorum. Direkt geride doğru pozisyonlarda ultimle girip stun'ımı vurup öyle çıkacağım. Bakalım. Şu saatten sonra biraz daha agresif değil pasif göreceksiniz beni. Mesela o Master'a girerim. Tutuştur da bıraktım. Tamam, onu en azından takım savaşının dışına ittim şu an. Şu an o adam takım savaşının dışında. Bunu da stunladım abi. Kesin bunu da. Kes kes kes. Şu an ciddi ciddi bayağı işe yarıyorum. Tamam güzel. Oğlum hepimiz o adamı kesmek adına bir şeyler attık ama. Tamam ben onu soktum kule altına Tibbers'ı. Girin. Tamam gel oğlum gel. Tibbers tanklıyor aslanım Tibbers. Lan Master. Benim ultim gene geldi. Şuradan ben bir stun'ımı alayım. Hoho, Varus'a ne güzel hasar verdi.
Bottom turret is under attack.
Tamam. Pasifimizi bekletiyoruz sıkıntılı yerlerde. Mesela ben burada yetenek kullanmayacağım. Pasifimi bekleyeceğim. Oy dayı değdirdi lan.
Bottom turret is under attack.
Bir base'imizi atalım arkadaşlar. Oyunu satmak istemiyorum. Çünkü ölürsem problem.
Retreat. Bottom turret is under attack.
Şöyle totem de koyalım da. Zorlayasım geldi orada Varus'u öyle görünce. 13k farmlamışım. Çok güzel. Yasuo da 16k farmlamış. İkimiz de karşı takımın hepsinden daha fazlayız. Bunu değerlendirmemiz lazım. Yasuo ile oynayacağım. Geliyorum geliyorum. Yasuo ile birlikte taşırız.
Team has slain the dragon.
Uf, bir ejder daha verdik.
Kanka onları güzel stunladım la. Aa, Braum. Braum ultiyi tuttursa zaten Yasuo onlara ulti atabilecek havada oldukları için. Stunladım. Vurdum kafasına. Şunu yemeyelim dedik, yedik. Şunları yetenekleri atıyorum ki o takım savaşına girdiğinde stun'ım olsun.
Enemy rampage.
Burayı bir tur kötü oynadı bizimkiler ya. Bay bay kardeşim.
Slain an enemy. Shut down. Killing spree.
Bay bay. Çok iş yapıyoruz. Bu arada oyunu harbi taşıyoruz. Oyunu harbi taşıyoruz. Ben buradan stun'ı doldurursam ona da sıçra atacağım.
Rampage.
Helal lan Yasuo. Vallahi ikimiz taşıdık kankam. Tibbers girsin girin. Kuleyi de böyle tanklatıp rahat bir şekilde, bakın minyon yok ama Tibbers sayesinde kuleyi aldık, bitiririz değil mi? Karşıdan kim yaşıyor? Nasus. Ya oyunun böyle ilerleyen safhasında bekleme sürem az. Ultinin bekleme süresi az. Direkt ana kule, direkt ana kule. Direkt. Yes be, yes be. Oyun taşıyan tek atan en iyi yapmışlar. Tek combo tek. Ultinin ne kadar işe yaradığını görüyorsunuz. Çünkü ultinin mesafesini biraz arttırmışlar. Bilgisayarda bu kadar değil. Alın hadi hepinizi atayım. Yine MVP olmayı hak ettik. 12-5-6 oynamışız. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.